Ada bak seni bekliyor. Vallahi dakikalardır şeyden çıkmıyor. Ee, söyle adını. Camın önünden ayrılmıyor dakikalardır. <laughs> En sonunda burnuyu da iyice kirletti. Kirletmesin diye açtım. Geliş saatini mi biliyor artık? <laughs> Güzel kızım benim. Nerede Ada? Nerede Ada tatlım benim? Hı, bir tane. Hmm, kızımın ablası mı geliyormuş, yolda mıymış Ada? Hı? Tamam bak bana da haber ver, tamam mı? Aferin sana. Hı. Gelir gelir şimdi. Kıyamam ya. Hiçbir insanda yok şu vefa, yemin ediyorum.